Konya'nın alınan tedbir ve önlemlerle bugüne kadar hiç koronavirüs vakası görülmeyen ilçesi olan Derebucak'ta ilçe kaymakamı Coşkun Doğan bu sürece olağanüstü katkı sunan vefa ve sosyal destek grupları onuruna yemek verdi. Yemekte konuşan Kaymakam Doğan, koronavirüs salgınıyla mücadelede devletin ulusal bazda aldığı tedbirleri kendilerinin de ilçe özelinde aldıklarını vurguladı.
Devletimizin ulusal bazda aldığı tedbirleri biz de ilçemiz özelinde aldık. Bilindiği üzere belli bir tarihten sonra 65 yaşından büyük vatandaşlarımız ile kronik rahatsızlığı bulunan vatandaşlarımızın sokağa çıkmaları yasaklanmıştı. Bu saymış olduğum kapsamda bulunan vatandaşlarımızın hayatlarını idame ettirecek ihtiyaçlarını bizler sizlerle beraber karşıladık.